Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sıralı Argus oynayacağız. Bakalım neler olacak.
The circle is now complete.
Şöyle hemen ormancıya yardım edelim. Hızlı dönsün buff'ına. Tamam. Karşımıza Chou aldılar. Chou'nun ultisi Argus'u biraz counterlıyor.
All that is surrounding you is fear and deadness.
Ama o kadar da sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Şöyle minyonlara vuralım. Chou'dan dayak yemeyelim durduk yere. Tamam.
You are beaten. It's useless to resist.
Önden almaya çalışıyor. Hemen gidelim biraz dürtelim.
Your thoughts betray you.
Çok vurdum be. F attı. Güzel. Çok iyi. Devamında oynamasak oraya daha iyi. Julian var çünkü 3 seviye.
Now I am the master.
Bizim ormancı alta gitmiş. Buraya mı geliyorsun? İkili ormanla gidiyor. Güzel. Şunu alırsam
No conflict.
öne geçeceğim biraz daha şuradan. Şöyle görüş vermeyelim. Kaçırdım W'yu.
This will be a day long remembered.
Şöyle biraz vuralım yalandan. Güzel. 4 değilim, düşman kayıp.
I am pray I don't alter it.
Kaplumbağa görüşü. Vermeme gerek yok. Middeler zaten. Bizimki ölmeseydi iyiydi ama.
Be careful your aspirations.
Şu an girecekler kaplumbağaya. Ben hiçbir şey yapamayacağım gibime geliyor. Gelmez dedim de. Şansını iyi kullandı.
The force is strong with this one.
Ultimi vermek istemiyorum. Oraya zor oynarız. Gus gelirse bir ihtimal. Chou da Gus'u darladı. Nice oynadım. Stun yedi orada. Bunda ultisi yok. Çok iyi. Hemen koridora gidelim. Kulenin tüm altını istiyorum. Kule altını çok öne geçiriyor ya. İnanılmaz. İlhamı da basacağım.
Your thoughts betray you.
200. Alamadık. Ultim var, ultimi vermedim.
There is no conflict.
Tamam. Şöyle yine de kaçalım. Kaçırır mıyım onu?
The force.
Burada kaçırmadım. Güzel.
Argus'la oyun başını iyi geçirirseniz zaten iki tane item çıktıktan sonra hasar atmaya başlıyor. Çoğu yine kayıp.
Düşman kayıp.
Gitse de bir şey değişmez de.
You are unwise to be all too easy.
Tamam. Bir de kule altına ultiledi iyice. Çok güzel çıktım. Hemen yazalım çoğunun ultisinin olmadı. Çok iyi. Ona vurmadığım için asist alamadım ama olsun. En azından ölmeden çıkabildim oradan.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
This will be a day long remembered.
Tamam. Ulti hazır değil. Çalıya dikkat.
Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. İzleyenlerin çoğu abone değil. Ve beğeni atmıyorlar sanırım.
Be careful not to choke on your aspirations.
Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni bir kanal. Öne çıkmaya ihtiyacım var. Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Julian oraya öyle girerse keserler onu muhtemelen. Evet, gördüğünüz gibi. Çoğu şurada çaldı ama
Geri çekil.
kule altındaymış.
You are beaten. Useless to resist.
Şöyle önden alalım.
All too easy.
Gelirse öldürürüm muhtemelen. Bizimki de oynadı. Ben alayım akili. Öldüm.
İnfaz edildi.
Ya.
No!
Kill almak istedim, o da
Takımın bir kule yıktı.
kule hasarı. Kule bende kaldı ya. Sıkıntı yok. Farmımıza bakalım şöyle. Çu'dan yaklaşık 800 gold öndeyiz.
All I am surrounded by is fear and dead men.
Takım da önde zaten.
Saldır!
Argus'u genelde XP koridorunda tercih edenler Argus main oluyor. Ve sadece kuleye oynuyorlar. Kulem gitmesin ya, şu an mid önde. Mid'i itip öyle gidecektim yukarıya. Ama Julian da buradaymış. Her an her şey olabilir.
Düşman katledildi.
When I left you, I was but I am the master.
W açtı kaçmak için, evet.
Savaş büyüsü beklemedi. Tamam. Takımın bir kule yıktı.
I am altering the deal. Pray I don't alter it any further.
Koridoru itip hızlıca mid'e gidelim.
Mid kulesini açalım.
The Force is
Ya da şurayı açalım, ondan sonra gidelim. Bana gelseler de kesemezler zaten. Arkadan oynayacağım onlara direkt.
Takımın bir kule yıktı.
Q geldi.
Toplan.
all too easy.
Çok güzel tankladım. Güzel. Devam ederse o da ölür muhtemelen. Aa, flörüm varmış. Son anda gördüm.
Impressive. Most impressive.
Bizimkiler sol tarafta kaldı ya. Biz kule altına girdik ya. Orada rakibin ADC'siyle desteği geldi. Bizim ADC de koridordaydı muhtemelen. Pusmuş orada bekliyor. Oo.
Takım arkadaşın katledildi.
Hatalı oynuyor ya.
Ulti kullanıma hazır. Saldır!
Şu an güzel bir hasarım var. Ama işte Florin'le şeye dikkat etmemiz lazım. Hemen geliyorum abi.
Be careful not to choke on your aspirations.
Güzel vurdun. Tamam, Gusta geliyor. Keser onu.
Bir kule yıktı.
Onu da keser. Güzel. Kuş değecekti. Ultiyi ondan basmak zorunda kaldım. Kuş derken yani Parsa'nın ultisindeki <laughs> turna.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Kaplumbağada toplanın.
Aslında 8'li orada yapabiliriz diyecektim. Bizimki kesti. Julian'ı çok güzel. Direkt Lord dedim de Moskova yine hatalı oynuyor. Ultim yok. Onu bir gösterelim. Yani çalma itemi de olmadığı için şu an canımı tamamlayamam yani.
All I have survived is
Tamam. Gelmediler. Ormancılar onların biraz
Ulti hazır değil.
kötü.
the Force is strong.
Ultimle oyun yapalım diyor. Tamam, yapalım.
Tamam.
Lord var.
Kana susamış.
Louis ultisiyle oynamak için benim ultimi vermemem lazım. Gus öldü. Moss girerse o da ölür. Kesti. Devamında öldü.
Arkadaşın katledildi.
Tamam. Burada keserim bayağı ya.
Geri çekil.
Acaba.
Toplan.
Gitme diyor.
You are beaten.
Tamam.
It's useless to resist.
Ulti kullanıma hazır. Tamam. Savaş büyüsü hazır.
The circle is now complete.
Güzel. Fırtına da bitti. Şu an saldırı hızı itemleri tamam. Hasar itemlerine geçiş yaptık. Kritik. Görüş aldı.
This will be a day long remembered.
Bekleyeceğiz ama biz beklerken de orada eritecekler burada. Hemen mantıklı bir yere ulti. Ultiyi şöyle basalım. O da öldü. Bit artık. Vahan Matras'ın pasifi. Kesti.
Learn
Ona da güzel oyun yaptı da ölecek devamında. Bu kadar.
Ulti hazır değil.
Yapabileceği en iyi şeyi yaptı bu arada. Benim ultimin olmadığını biliyordu. Beni düz vuruşla kesti. Moskova'da F attı.
Ulti hazır değil.
Devamında da öldü. Florin çok güzel koruyor ya ADC'sini. Dibinden ayrılmıyor baksana. Ama yani şu iki item bittikten sonra şu ikisi.
you are unwise defenseless.
Tek yiyeceği için Florin'de can basamayacak. Atlantis'te aldım zaten. Oyun başını güzel geçirdik ya takım. İyiydi.
I am altering the deal. Pray I don't alter it any further.
Lord bekleyeceğiz şu an. Mid'in kule patlaması duruyor. Bir de adamlar toplu oynamaya başladı. Bizim Moskova çok bireysel takılmaya başladı.
Snow.
Zaten öyleydi de. En azından bu seviyede takıma biraz yakın durması lazım. Ultiyle gelirim falan diyor da o gelene kadar ölebiliriz yani 5v4. Gerçi Lo'yu Gatot var. Ben varım. Bir tek kusu kesebilirler. Çok önde o. Ama yakalanmaz.
Your thought.
Hamle yapmayacağım bu arada ya. Gereksiz. Bizimkiler gitti de. Eksik gittiler ve satış hamlemiz oldu.
Takım arkadaşın katledildi. Tamam.
Evet, benimle görüşümü aldım. Ultiyle kes beni tamam. Mide tutacağım. Oh, oh. Elim kaydı. Olur olur.
Yıkıldı. Düşman
Lord gitti. Mid'den iki tane kule gitti. Aynen. Geliştirilmemiş Lord aldılar da. Bir umuttur yaşamak deyip sarılacaklar şimdi oyuna. Problem yok ya. 12.100 mü? O ne kasmış ya? Vallahi helal olsun. Dörnü kestiler muhtemelen, evet. Varsa kaçar orada. Abi adam ölümsüz ya. 13k farma var.
When I left you, I was but the learner.
Kulelerimiz gidecek.
Now I am the master.
Bir tane Lord geliyor.
<laughs> Midas'a acil nerf getirmeler lazım demiş. Güzel de söylemiş bu arada.
There is no conflict.
68 mi onun siteyi? Gatot'un burada oynaması lazım. Bana vurma lan.
Long memory.
Güzel vurdu bizimki.
All too
Tamam, bir de sen ultile. Yok. Hiç iyi olmadı bu. Tamam. Parsa hatalı oynuyor ya. Çok önde oynuyor. Onu da keser muhtemelen. Ama ölür. Siz de ölürseniz biter zaten. Bitti muhtemelen. Evet. Kaybettik arkadaşlar. Bizimkilerin bir hatası. 13.000 kasmış Stranger'ı tutamadık. Bakalım şöyle bir skor tahtasına bakalım. Evet. Moss çok kötüydü ya. Şimdi sallamak için bronzu görüp sallamıyorum ama oyun içinde de gördünüz ne yaptım. %16 hasar vurmuş ya. Tanktan biraz fazla yani. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.